Evet, şu anda yanımızda ünlü gazeteci Esat Özel var. Şimdi ona birkaç soru soracağız. Muhammed Arapçadan 18 almış.
Evet doğru. Bu olayın aslı Arapça hiç çalışmadı. Normalde bir tane çocuk olsa sallasa en az 20 alır. En az 20 alabilir ama 18'den kasıtlı olarak mı yaptı? Daha bu durum belli değil. Açığa çıkacak.
Ülkeden ülkeye yayılıyor diyorlar.
Evet, çok hızlı bir yayılma geçti. Bunun ana nedeni de Instagram. Birdenbire Muhammed'in takipçisinin artmasının sebebi de bu. Şu an 1000'den fazla takipçisi var.
Selman bin Abdülselam çıldırmış halkı.
Ha evet. Şu an ambulansla gidiyor. Çıldırdı ve hastaneden hastaneye geziyorlar. Kimse onun derdini çözüm bulamadı. Arap halkı da isyanda şu an.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bence bu konu hakkında ailesiyle görüşülmesi lazım. Olmadı öğretmeni. Öğretmenin de aslında sıkıntı yok.
Aynen.
Ailesiyle görüşeceğiz. Bu konu düzelecek.
Muhammed Arapçadan 18 aldı. Bu konu ülkeden ülkeye yayılıyor. Selman bin Abdülselam çıldırdı. Şimdi Selman bin Abdülselam konuşma yapacak.
العمل مع الحكومة التركية للوصول لنتائج وتقديم المذنبين للمحاكمة وأخذ العقاب الرادع. وهذا الإجراء المطلوب أن تعمل أي حكومة يقع شيء مثل هذا الأمر، وهذا الشيء المؤلم فيها.
Honored to have the Crown Prince with us. Saudi Arabia has been a very great friend and a big purchaser of equipment and lots of other things. And one of the biggest investments in the United States is their, I guess it's your big investment, is buying stock in companies.